Tulum peyniri.
Tamam.
Etimi tavuğumu alırım, mangalımı.
Tamam.
Karpuzumu.
Tamam.
Alemci dayı.
Domatesimi.
Tamam.
Abi inanılmaz menü.
Karpuzumu.
Tamam.
Domatesimi.
Tamam.
Çilingir kuracak. Haklı. Zaten ay Allah benim kaderim de yani.
Mangalımı yapayım mı diyorsun son bir?
Ay, gider ayak bari manzaraya karşı. Zaten ya tarantula yer beni ya yılan sokar. Bok yoluna gitmeden iki demlenelim. Aa, mis.
Karpuzumu.
Tamam.
Domatesimi.
Tamam.
Böyle gidiyor mu peki daha?
Evet abi.
Bu abi çok iyi kanka. Bu abinin TikTok'larına dikkat ediyor musun?
Evet abi. Evet, selamlarımızı iletelim. yani.
Selamlarımız olsun reis.
Selamlar buradan, evet.
Issız bir adaya düşseydi yanına ne alırdın? Tulum peynir,
Ben ne alırdım biliyor musun? Yani yaşamda tutacak şeyler beni.
Et, mangal.
O ıssız adadan çıkışı da olacak yani. Arrow bile 8 senede döndü kanka, dizisi çıktı yani.
Bu adam mesela şeyle meşhur oldu.
Mesela ne alırdın?
Sen Fürüstü müsün?
İlk aklına gelenleri söyle.
Ben mi?
Aynen.
Kanka bir tane böyle ateş yakmama yarayacak bir şey alırdım ama düzenli ateş yakmama yarayacak bir şey, anladın mı? Böyle Hani o kafa bir şey alırdım.
Çakmak taşı.
Bir tane böyle kendimi savunabileceğim, ne bileyim böyle bir avlanabileceğim falan bir işte pala gibi bir şey alırdım bir tane.
Mantıklı.
Bir de düşünüyorum kanka, bir de şey alsam yeter ya, böyle hani temiz suyu sürekli temin edebilecek bir şey varsa.
Adaya arıtma kurmaca şekli diyorsun ha?
Aynen. Aynen öyle kanka, arıtma şekli.
Evet abi. Yok ya.
Bu klasik soruyu o zaman sana da soruyorum abi şu anda. Issız bir adaya düşseydin yanına alacağın 3 şey ne olurdu?
Tulum peyniri.
Ateş yakabileceğim bir şey alırdım. Bir tane kesici balta gibi bir şey
Oha oğlum, yine aynı şeyleri söylüyorum.
alırdım yani.
Tamam.
Ne lazım başka? Buzdolabı hocam.
<laughs>
GPS konum çipi. <laughs> Üzerime böyle vücuduma, bedenime. Bir de şey konteyner oluyor ya böyle içinde tuvalet de oluyor. İşte su deposu da oluyor. Çok amaçlı konteyner.
Bıçak.
Ha, bıçak da alabilirim.
Çakmak taşı alırdım. Çünkü bitmesin diye yani sürekli kullanılabilir bir şey.
Ha, o tarz evet, ateş derken o öyle bir şey.
He.
Ne evet,
Ben söyleyince öyle bir şey.
Öleyim mi açlıktan?
Bu yeni termoslar var ya, su temizleyebiliyorlar.
Ne, öyle bir şey mi var?
Evet.
Aynen. Temiz, Aynen, su temizleyici alırdım.
Öyle bir şey mi var? Of çok iyi.
İşte olta molta alırdım muhakkak. Bir de yat.
Yeter bence.
Aynen.
Ya oğlum sen nasıl hayvansın ya? Ben gidiyorum.
Abi biliyorum ya, gitar çalıyor değil mi?
Aynen.
Ha yok, bu değil lan.
Ne bu?
Sıcı.
Şok. Kanka şok bir video.
Şimdi burada ne oluyor işte şeyi takıyor sonra ne yapıyor?
Cacık yapıyor işte.
Caciki.
Çalkalıyor yoğurdu. Salatayı kesiyor.
Ne oluyor tam olarak?
Abi yorumu size bırakmak istiyorum.
Kanka robot kol caciki. Direkt bu evet.
Ya abimiz adını unuttum ama bir aile çocukları var işte eşi var falan. Orada TikTok'ta videolar çekiyorlar. Böyle paylaşımları var. Bu da onlardan bir tanesi.
Ben hala kolunun olmamasıyla metalden kol yapıp şurasından bir elektrik şeyiyle elektrik bağlayıp elektrik çarpmasını anlayamadım.
Atakan atarsan herkese çikolata.
Aha. Yani sınıftaki en heyecanlı şeydir çöp kutusuna.
Benim küçüklük.
Yiyeceğim bak nasıl mutlu. O kadar temiz, o kadar saf bir mutluluk ki yani.
Kanka çok iyi bir çikolataya bu kadar mutlu olsam çok sarardı. Harbi sarardı.
O videodaki Atakan ben olsaydım peki?
İşte o zaman okulun en cool çocuğu sensin kanka. Bütün herkes sayende çikolata yiyor oğlum. Hoca
Evet, güzel bir an.
Değil mi?
Öğretmenin böyle bir an yaratmış olması çok güzel. Yani şey hem sınıfı kenetliyor birbirine hem çocuklar çok mutlu oluyor hem de böyle unutmayacakları bir anı yani.
Orada başarmış gururlu. Onun sayesinde bütün arkadaşları çikolata yiyecek.
Evet. Onun havasını düşünsene bir de yani, tabii canım.
Wow, kral. Ha. Atakan senin sayende de bugün sağ ol kanka falan yapacak arkadaşları. Afiyet olsun kardeşim yapacak o da.
Evet, işte onu diyorum ya.
Hep böyle naif kalabilseydik. Ben bazen çok üzülüyorum ya.
Ben naif kaldığımı düşünüyorum biraz.
Yalancı.
Kanka bu var ya ömür boyu unutulmayacak bir anı.
Ben en son bu kadar havalı olduğumda aşı yaptırıyordum.
Ha şey mi? Benim en son havalı olduğum şeydi.
Tabii, tabii.
Bizim başkanlık seçimlerine iki tane janti arabayla.
Orada lisedeydik.
Kanka ama cool'du. Davul zurna sokmuştuk.
Bir gün önce başkan seçildi. Bir gün sonra biz sabahtan okulu ektik. Milletten hemen beyler biraz destek yapalım falan.
Ben zaten okula gidiyorum böyle keyifle bir şeyler olacak diye bir baktım bana böyle yapıyorlar.
Herkesten paraları topladık.
Dur.
Aynen. İki tane Chrysler'i kiraladık. İçine davul zurnacıları oturtturduk. Millet şey zannetti. Hani ilk Chrysler'le yerler ha falan filan. Ondan sonra abiler kapıları açtılar davulcu zurnacı. Biri bir arabadan biri bir arabadan indiler. Yangın yeri sonra tabii.
O çok iyiymiş lan.
Kıyaktı kanka.
Kıyak da ama.
Yavuz Seçkin mi?
Ha.
<laughs> Yavuz Seçkin gerçek hayatta Sertaç bence. <laughs> Öyle bir hali yok mu?
Bu insanlar eğlenceye aç kalmış.
Üf, karizma.
Tam olarak bulunmak istediğim ortam.
Evet. Bu da İbo Show'dan bir kare idi.
Neden?
Çok keyif almıyor gibi ama ya. Yani <laughs>
Zorlayarak.
Hani etrafındakiler bir hype'lamaya çalışmış ama hani bu müzik türünden çok haz etmediği belli.
İbrahim Tatlıses şu an şey diyor. Ulan para için neler yapıyoruz
<laughs> İbrahim Tatlıses bu arada hiç mutlu değil yani.
Ben İbrahim Tatlıses'in paraya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum.
<laughs> İnanılmaz bir açıklama.
Fasulye ayıklayan bir teyzemizin videosu çok paylaşıldı.
Metroda mı?
Ha, metroda çekilmiş.
Şey, alışveriş merkezi metroda.
Hayır abi hayır. Yani sen gerçekten toplumdan çok uzaklaşmışsın. Her yere arabayla gidip geldiğin için Buğra Bey.
Doğru. Doğru.
Akbil basıyorsun. Nino.
Akbil ne?
Nino. Bu sesi hiç duymadım hayatımda.
Nasıl ya?
Nino Nino.
Abi. Şimdi sana ne kadar halktan bir insan olduğumu kanıtlayayım mı?
Kanıtla. O ne ya?
Doğru. Akbil abi.
Benim Akbil mi?
Teyzem be. Akşama etli fasulye var.
Abi aynı anda birkaç şey yapıyor yani, anladın mı?
Abi bir şey söyleyeceğim. Yani bitince yorumlayacağız değil mi?
Aynı anda da yorum yapabilirsin.
Tutuyorum.
Beni tutuyor kanka ilk defa çobanız diye.
Evdeki işi hafifletiyor işte. Mantıklı olabilir bence böyle şeyler.
Anne, metrodaki videonu internette paylaşmışlar. Ne diyorsun?
Fasulye almıştım.
Kadın dümdüz kadın. <laughs> Hayatımda daha nötr bir insan görmedim.
Metroda bir saat çektiği için kırayım hazır olsun diye düşünmüştüm.
Çok zekice.
Eve gidince de hazırca koyarım.
Aşırı zekice.
Ne diyorlar?
Demişler ki teyzemiz çok doğal, zamanını çok iyi kullanıyor falan yazmışlar.
Onlara da pişirebilirim.
Şey diyen de var ama fasulye koronalıdır, orada kırılır mı falan diyen de var.
Sebzelerimi sirkeli suyla yıkıyorum. Olmayacağını düşünüyorum.
Tertemiz bir yürek ya.
Evet aynen öyle. Mis gibi kanka.
Mesafeye uyalım.
Süper ya. Çok içten.
Yorumlar için de teşekkürler.
Çok içten bir teyze.
Yorumlar için de teşekkürler.
Çok tatlı bir kadın ya.
Kadın ya hiç en ufak bir influencer olma niyeti yok. En ufak bir böyle bir TikTok açayım.
Evet, yani neyse o aslında teyzemiz.
Yani çok tatlı, çok naif bir hareket, eyvallah. Ev yükünü hafifletmek için böyle bir şeyi düşünüp yapmış olabilir. Bunda hiçbir sakınca yok bence.
Evet.
İyi ki de yapmış yani.
Koronalı muhabbete çok sıcak olmadım.
Nasıl?
Hani metroda fasulye mi kırılır falan filan. Yani mantıklı tabii de.
Tabii ki mantıklı.
Yani hani bu videoda takılınması gereken şeyin o olmadığını düşünüyorum.
Ama yani ona takılmalarının cevabı da geliyor yani.
Tabii,
Sirkeli suda bekletmek daha ne yapacaksın yani?
Evde bile mesela takıyor maskesini. Kızı Çünkü toplu taşımaya biniyor.
Ben şu an konuştuğum için biraz dinleniyorum. Yani aktif ben de konuşuyorum, oradayım.
Bak evde bile kendini koruyor. Zamanına tasarruf etmiş. Sirkeli suyla yıkıyor. Daha ne yapsın?
Evet.
Ben aşırı makul, makul ve mantıklı buluyorum.
Şimdi abi TV8'de bir tane yardım kampanyası yapıldı Erzurumspor için. Oraya bağlı bir adamın söylediği sözler
Bu çok garipti kanka.
Evet.
çok konuşuldu, tartışıldı. Hemen ona
Siz bizi aradınız, biz size ulaşmadık ki.
Alo.
İyi akşamlar Ali Bey.
İyi akşamlar.
Çok cringe bir şey gelecek değil mi?
Çok teşekkür ediyoruz bağlandığınız için ve sözü size bırakıyoruz.
Ben aç karnımı doyuramadım. Erzurum'a yardım edeceğim.
Ali Bey buyurun. Siz aradınız, biz aramadık.
İyi, Allah'tan devam etmiyor.
Evet.
Garip kanka, arama o zaman.
Yani çok saçma.
Ya, hani konsepte uygun değilsen ne bileyim kanka. Yani aç karnımı doyuramadığım hiçbir zaman bence bir bahane olmalı genel olarak. İnsan kendisi için bunu yapması lazım kanka.
Abi şaka kovalıyor.
Yok şaka maka böyle kovalanması kanka. Canlı yayın birkaç kişi izliyor yani. Ayıp yaptı bence.
Bence de. Ayıp zaten de işte. Gülüyor falan ya.
Selamünaleyküm.
Ne oldu? Ben aç karnımı doyuramadım, size mi
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim.
Evet, Yani tabii ki ülkemizin zorluklarını anlayışla karşılıyoruz.
yardım edeceğim dedi.
Biz de elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz ama bu tip zorlukları hani buraya bağlanarak dile getirmek de çok mantıklı gelmiyor bana.
Doğru.
Haklı herif yani, ne desin ki?
Ya var ya, tam bir şey yönetici ya. Hani çok mantıklı ve haklı açıklamayı yaptı.
Haklı yani.
Anladın mı? Hiç duygularını karıştırmadı.
Bağış toplanıyorsa bir şey için ya ona destek vereceğin için ararsın ya da bir şey söyleyeceğin için hani kolay gelsin dersin. Ama yani ben aç karnımı doyuramıyorum diye niye bağlandın da Erzurum'a bağış yapacak?
Niye?
Yeri orası değil bunun.
Değil, kesinlikle değil bence.
Hayır, niye aradın o zaman?
İşte niye aradın kanka?
Evet.
Bilmiyorum, garip. Ne kadar derde derman olacak bir de o var. Yani burada bunu söylediğinde ne oldu mesela?
Ama şimdi arayan abimizin de ne yaşadığını, ne düşündüğünü bile.
Ya Yarencim 3. ay arka arkaya teşekkürler. Yo 3 aymış.
Bu davranış doğru mu? Acun tarafından düşünürsek değil bence. Yeri burası Değil belki de.
Etik değil kanka.
Ama belki de adam sesini burada duyurmak istedi.
Değil, hiç hoş değil bence de.
Çok da mantıklı. Çünkü halk artık gerçekten sesini duyuramıyor. Ülke çok kötü durumda ekonomik olarak. Nereden beni duyabilirler? Nereden aç olduğumu söyleyebilirim ben devlete, topluma, yöneticilere.
Ben mantıklı bulmuyorum.
Bir şekilde çare bulmaya
Bence
Ben de.
çalışıyor insanlar. İşin kötüsü
Orası değil kanka ama yani sesini duyuracağın yer anladın mı?
Yeri değil.
Yeri değil yani. Bak başka bir yer var illa ki hani bu durumla alakalı. Başka bir yayın vardır. Hani dersin ki biz böyle durumdayız, yardım edin zart zurt. Başka bir ne bileyim devlet büyüğüne ya da bir iş adamına, hayırsever iş adamına ulaşmaya çalışırsın kanka. Ulaşmaya çalışan yerler burası olur yani bence.
şey
Gerçekten böyle bir derdin varsa da zaten böyle bir şeyi böyle bir yerde dile getirmek senin hani bunu gerçekten ihtiyacın olmadığını falan gösteriyor. Sadece taşak geçiyormuş gibi gözüküyor.
Yani kanka bilmiyorum, o konuda birazcık şimdi ihtiyacı var mıdır yok mudur tartışması benim bana düşmez de yani. Bana şey gibi geliyor kanka.
Tabii canım, bilemeyiz de.
Yani bu ömüre bir kere bir kere geliyorsun kanka, kendi adına bir şeyleri yapman lazım ve savaşmayı bırakıp birinden isteyip biz bunu yapamıyoruz diye ağlarsan, yani ağlarsan derken hani böyle yakınırsan ben onu kendime yani garip hissederdim herhalde.
Anladın mı demek istediğimi? Hani yapmaya çalışırdım.
Evet.
Elimden geleni en sonuna kadar yapmaya çalışırdım en azından. Olmuyorsa başka bir şey düşünürdüm yani.
Aynen öyle. En son çağrı.
İçin bir bağış kampanyası yapmaya başladık. Hani desteklenmesi gereken o kadar çok grup var ki Türkiye'nin içinde. Her şey bağışla ilerlemez. Hep yarasını sarıyor, bir sonraki dert. Yarasını sarıyor, bir sonraki dert. Allah sonumuzu hayretsin ama Ali Bey'e hak vermemek elde değil bence yani. Bir şekilde çare arıyor o da çünkü. Çareler çaresiz diye bir laf vardır. Tam olarak o durumdayız.
Son olarak arkadaşlar geçtiğimiz günlerde birçok Instagram kullanıcısının paylaşımı oldu bu konuda. Save Ralph diye bir tane kısa film.
Kanka bu
Şey mi, tavşanın videosu? Ben onu çok gördüm, izleyemedim.
Save Ralph isimli bir kısa film izleyeceğiz şimdi.
Abi evet ya, gerçekten çok üzücü yani.
My name's Ralph. I'm a rabbit, as you can see. I'm blind in my right eye and this ear.
Bu video biraz
Can't hear nothing but ringing now.
Bu videoyu izleyin kanka.
Yeah, it's annoying, isn't it? Yeah. So I had my fur shaved and got chemical burns up and down my back. Kind of stings, eh? But it's not a big deal. It only really hurts when I, like, breathe or move around or whatever. Ah, yeah.
Boş bence ne demek kanka Fatih ya.
Yeah, that hurts.
Aa, şeyi fark ettim lan. Dünyanın en iyi babası kupası var adamın.
It's okay, we do it for the humans.
Ve çocukları da var. Bir sürü diş fırçası var.
They're far superior to us animals. They've even been to space. Have you ever seen a rabbit in a rocket ship? I don't think so. Point is, I'm not a space bunny. I'm a tester. My daddy was a tester, my mum, my brothers, my sisters, my kids, all testers. And they all died doing their job. Just like I will. But it's okay. Testing is what we were born to do. It makes us rabbits happy. Yeah.
Aa, gözyaşı düştü lan. Gördün mü?
Get to work.
Ben görmemiştim.
Now I know it looks bad, but the way I see it, I'm doing my job. If just one human can have the illusion of a safer lipstick or deodorant or...
Hey, Ralphie! Psst, Ralphie! What's with the camera crew, bro?
<laughs> They're just following me around, making a documentary or something.
<gasps> Can you ask them to get us out of here?
Yeah, what will we see?
Come on, Ralphie, just ask him to get us out of here.
Tell my mom
I don't want to die, man.
<laughs> Okay, guys.
Ralphie!
Okay, I hear you. You can edit that out, right? Oh, here we go.
Hey, hey, don't touch
Oh, shit!
Bir daha görmek istemiyorum.
Mesela buradaki detaylar o kadar kritik ki. Mesela şu dolaptaki bütün üzeri çizik isimler.
So in closing, I'd just like to say that...
Sorry, Ralph. We're over here. Can you turn around?
Oh, sorry. <laughs> Is this better?
That's all right. Yeah. Yeah.
Okay, so, yeah. I'd just like to say to everyone out there still buying animal-tested cosmetics like eyeliner, shampoo, sunscreen, pretty much everything in your bathroom. Well, without you and countries that allow animal testing...
Ya biz de bunları alıp ne güzel kokuyor diyoruz.
Well, not the streets, more like a field, I guess. You know, like a normal rabbit. But hey. It's all good.
Üzücü bir şey ya.
Doğru.
Evet.
Evet. Yani. Üzücü bir video.
Üzücü bir video gerçekten.
Sert vurdu değil mi?
Bayağı.
Mesela videoda iç çekişi, dünyanın en iyi babası, diş fırçalığının orada durması, aile resimlerinin duvarda olması gibi böyle küçük ayrıntılar da duygusal yapıyor diyeyim videoyu ama gerçekler.
Çok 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 iyi buldum. Aslında bir hayvan üzerinden bütün her şeye çok güzel bir mesaj verilmiş.
Evet.
Süper bir kampanya, süper bir iş olmuş yani.
Tek bildiğim bu konuyla alakalı ve bu tarz konularla alakalı ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Evet, ben de Şunu bilmek üzüyor beni açıkçası.
bilmiyorum.
Bu videonun insanların aklından çıkması 2 ay.
Evet.
2 ay sonra bu video hiç çekilmemiş gibi olacak yani insanlar.
Çünkü bundan 5 sene önce de ben mesela hayvanların üzerinde deney yapıldığı ile ilgili birçok konu konuştuğumuzu hatırlıyorum.
Evet. Doğru.
Ve 5 senedir böyle bir şey yoktu mesela.
Evet.
Ve çok unutkan bir toplum. Aslında hepimiz böyle şova gelince çok duyarlıyız.
Genel olarak insanoğlu öyle yani.
Burada mesela şunun yargılamasını da yapıyorum kendi içimde. Evet, ben buna üzülüyorum. Ama mesela ben vegan bir adam da değilim. Anladın mı? Yani buna üzülüp aynı zamanda vegan bir adam olmamak beni ne kadar karakterli yapar? Anladın mı?
Yani doğru bir anlayabiliyorum mantığını.
Anladım. Anladım. Yine hayvanları yiyoruz aslında gibi düşünüyorsun.
Evet. Yani acı çektirmemek yerine öldürmek mantıklı mı mesela?
Biraz ikiyüzlülük var
Kesinlikle değil.
Evet.
burada, evet.
Benim de hatam. Ben mesela bakmıyorum hani bu hayvanlar üzerinde test edilmiş mi etmemiş, edilmemiş mi diye böyle bir ibare var. Yani mesela edilmiş.
Cruelty free diye. Bu arada o sembolleri de yani alacağınız kozmetik ürünler arkasında o sembolü görürseniz cruelty free sembolü, birkaç tane sembolü var alternatifli.
He.
Hani insanlar da izleyicilerimiz de onlara bakarak bundan sonra alışveriş yaparsa bence daha hoş olur.
Evet abi ben alma hiç bakmıyorum mesela yani.
Bundan sonra bakacak mısın?
Tabii bakarım tabii abi niye bakmayayım yani. Neticede Bana dokunan bir video bu çünkü.
Cruelty Cutter diye bir app var. Hesap yaratıyorsunuz. Ürünlerin üstündeki barkodu scanliyorsunuz. Cruelty şey demek. Canilik.
Evet.
Canilik varsa içinde, yani hayvanlara eziyet falan. Direkt size söylüyor bu üründe bu var diye. Direkt app'i var.
Bunun da linkini aşağıya koyalım o zaman.
Aynen.
İnsanlar gerçekten dünyanın en tehlikeli hayvanları. Çıkarlarımız doğrultusunda yok etmeye bayılıyoruz. Bilinçsiz olarak ben de mesela kullanıyor olabilirim. Devletlerin bilinçlendirmesi gerekiyor. Hangi deodorant yapılırken veya piyasaya sürülürken hayvan testinden geçmemiş. 3 tane say desem sayabilir misin?
Yok.
Ben de sayamam.
Güzel bir olaymış bu arada. Yani onun arkasından amblemle anlaşılabiliyor olması güzel bir şey.
Ha mesela ha işte bunu yapabileceğin şey tam onu diyecektim. Kullanacağın şey kozmetik ürünlerini değiştirmek ya. Diğer bu test yapan şeyler diyecek ki bizim ürünlerimizde satışları çok düştü.
Tabii ki bu
Hani belli ki insanlar artık bizden bunları böyle bu şekilde almayacak. Bunu nasıl daha yapabiliriz? Biz de bundan yapalım deyip onlar ürüne sürdüğü zaman bir sürü hayvan aslında denek olarak kullanmamış olacak.
evet. Yok çok evet yani güzel bir şey. Zaten insanların atabileceği benim dediğim gibi ne yapılabilir bunun hakkında bilmiyorum dedim ya. Yani bilinçlendirme adına insanların adım atabileceği güzel bir şey.
Evet, evet tabii.
Video bana bayağı vurduğu için kendi iç sorgulamamı yaşadım, anladın
Evet.
Kan kötü beni çok kötü hissetti.
mı?
Gözü mesela var ya çok kötü hissettirtti beni ya.
Onu değil mi?
Evet.
Çok şeydi. Ya şöyle bir bilgi vereyim bu video ile ilgili. Bu izlediğimiz kısa film Humane Society International'ın başlattığı bir kampanyaymış.
Hı hı.
Ralph karakteri ünlü yönetmen Taika Waititi seslendirmiş.
Hadi Taika Waititi.
Seslendirme kadrosunda Zac Efron, Ricky Gervais ve Olivia Munn da varmış.
Evet.
Böyle ünlü isimlerde de destek çıkmışlar bu kampanyaya.
Güzel.
Evet efendim, bölümümüzün sonuna geldik. Güzel bir konuşma, tartışma ile. Nisan ayında da böyle kısa kısa güzel, hoş videolarımız var idi efendim.
Niye böyleyiz lan?
Ya oğlum sen niye böyle garip videolar çıkarıyorsun ya?
Ya işte işin eğlencesi ya. İşin eğlencesi o.
Eğleniyor. Ya bırak oğlum, normalde de böylesin.
Normalde de böyle.
Evet. Arkadaşlar alkışlarla bölümümüzü bitiriyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Saatlerimiz 6.30'a geliyor. Yarım saatte eve gitmem lazım.
O zaman Mert'e başarılar diliyoruz ve bölümümüzü kapatıyoruz arkadaşlar.
Kız arkadaşımı alıp. <laughs> Görüşürüz. Böyle montajda şey yapın böyle. Duman kalsın ben. <laughs> Yapayım sandalye dönsün böyle. <laughs> Bye.
Tepkikolik biliyor işini, kime koyacağını thumbnail'a.
Diyorum.
Tabi yani arkadaşlar bugün 2 saattir falan video izliyoruz. Bizim Efeler falan hep Valo'daymış. Böyle bir Valo içeride biz bize makara döndürelim diye düşünüyorum.